Efendim, tabii ki Burdur eğitim kenti, sağlık ve eğitimde yatırılması yatırım gerektiren hangi konular varsa özelde veya yerelde veya işte hükümet tarafından neler yapılması gerektiğini. Ben şöyle başlıklar altında Burdur halkının milletvekili adaylarından beklentilerini dile getirdim. Arkadaşlarımız da Burdur sokaklarını dolaştılar bu sefer. Milletvekillerinden ne bekliyor Burdur halkımız? Belki herkesin kendi özel sorunları da olabilir. Onlar da isteyecekler mutlaka milletvekillerinden ama genel anlamda Burdur sorunları ilgili halkımız ne söyledi? Yine röportajlarımızı izleyelim, onun üzerine konuşalım.
Burdur için siyasilerden ne gibi beklentileriniz olabilir? Çünkü mutlaka Burdur'un bir takım eksiklikleri vardır.
Eksiklik olan su.
Su sıkıntısı var.
Su sıkıntısı şöyle. Suyu iyi değil. Ama suyunu getirse 10 numara 5 yıldız.
Yani alım gücünü genişletsinler, yeterli abi bizim için.
Yani ülkemizin kalkınmasını istiyoruz. Başka bir şey değil zaten. Yani şu anda düşündüğümüz zaman millet yurt dışına kaçmaya çalışıyor. Mantıksız, saçma bir şey. Yani daha doğrusu yani şöyle söyleyeyim. Hani bunca zamanda vatanımız, milletimiz için bunca şehitler verdik. Yani bu vatanı, milleti bırakmanın bir anlamı yok.
Burdur mutlaka değil, her eksik var. Her eksik var.
Mesela nedir bunlar?
Mesela örnek, şu meydanda bir tuvalet görebiliyor musunuz? Örnek. Burada belediye bu kadar hizmet yaptı, orayı bir tuvalet yapamaz mıydı?
Burdur'daki eksiklikler ilk başta park problemi. Hastaneye gittiğimiz tarafta.
Park problemi derken araç
Evet, araç parkı. Hastaneye gittiğimiz zaman araba park edecek bir tane yer bulamıyoruz. Ki iyi ki hastane yerini değiştiriyorlar, diğer taraf alıyorlar. Daha fazla park yeri olacak. Onun dışında gençlerin aktivite yapabileceği alanlar çok kısıtlı. Şehirde bir yerden bir yere gitme zor. Hafta sonları yarım saatte bir, 40 saat, 40 dakikada bir geliyor otobüsler.
Bir genç olarak en çok ne eksikliğini hissediyorsun Burdur'da?
Ulaşım sıkıntısı.
Çevre şehirlerin içinde sanayisi en gelişmemiş şehir Burdur. Daha yeni bir üniversite açıldı, o da tam gelişmedi. İşte sosyal faaliyet hiç yoktur bizim Burdur'da. Doğrusu öyle eğlenebileceğin, gezebileceğin, gidebileceğin bir yer yok. Emeklilerin oturduğu yer burası, meydan.
Vallahi eksiklerimiz çok Burdur'da.
Evet, yani bize onları anlatır mısınız lütfen?
Burdur'da şu gördüğünüz en basitinden yol. Çevirip görebilirsiniz yani. Yani daracık yerde, gittiğimiz yerlerde bunları görmüyoruz. Bu yolumuzun en azından bir tek gidiş veya geliş olması gerek. Meydanımızın biraz daha böyle değerli bir şekilde, caddemizi görüyorsunuz. Yani bütün eski binalar, 30 yıllık binalar, 40 yıllık binalar. Bunların bir yeniden elden geçirilmesi lazım. Belediyenin biraz daha buna önem vermesi, kentsel dönüşüme önem vermesi.
Artık bunları bekliyoruz yani, bir Burdur'a önem verilmesini istiyoruz.
Genel seçimlerden sonra siyasilerden Burdur'la ilgili olarak ne gibi beklentiler içerisindesiniz?
Vallahi oralarını pek anlamam, bilmem.
Eğlence aktivitesi yok. Ondan sonra ulaşım çok zor. Belediye otobüsleri geç geliyor.
Burdur'a hiçbir şey olmuyor ki zaten.
Neden öyle düşünüyoruz? Mutlaka birileri bir iş yapmak için
Yapmak için hiç kimse uğraşmıyor. Bilmiyorum.
Ama <laughs> ya bunun üzerine düşmemiz lazım. Çünkü Burdur'umuzun ilerleyebilmesi için mutlaka bir şeylerin olması lazım.
Isparta kadar olamadık yani.
Yani Isparta kadar olamadık diyorsunuz.
Yani. Benim beklentilerimi karşılayacak şu anda hem Millet İttifakı hem Cumhur İttifakı yetmez.
Anladım. Anladım.
Programlar da yetmiyor.
Anladım. Çok teşekkürler.
Rica ederim.
Şu araçların ortalıklara park edilmemesi. Yani trafik polisimiz olsun, zabıtamız olsun, ortalıkta bulunan
Yani çok fazla araç var diyorsunuz, park problemi var diyorsunuz anladığım kadarıyla.
Var tabii, park problemi zaten var. Ama onları düzenli bir şekilde ortalığa koymamaları. Yani iki insan bir geçeceği bile iki aracı yan yana bırakıyorlar, geçemiyoruz.
Hiçbir beklentim yok ablam. Herkes başa geçesiye.
Emeklisiniz herhalde.
Yok yok, emekli falan değilim. Ev hanımıyım.
Ev hanımısınız. Peki hayatınızdan memnun musunuz?
Yok, memnun falan değilim. İşte çıkıyorsun pazara, giriyorsun çıkıyorsun, giriyorsun çıkıyorsun, her şey almış başını gidiyor. Hiç memnun değilim. Alabiliyoruz mu? Bir kilo acı soğan 20 lira. Ben memnun değilim. Bir emekli eşiyim ama hiç de memnun değilim.
Vallahi Burdur'un hali belli. Yani siyasiler yapacağı kadar yapıyor yani. Şu anki genel milletvekilimizden de memnun Burdur.
Burdur'da ne gibi eksiklikler var?
Burdur'da iş imkanı yok mesela. Alışveriş merkezi yok. Böyle gezecek tozacak sadece bu cadde var.
Öğrenci misiniz?
Hayır.
Çalışıyorsunuz. Çalışmıyorsunuz. İş problemi var
Burdur'da iş problemi en yüksek iş problemi var.
Burdur'da bir alışveriş merkezi yok. Burası bir şehir ama bir alışveriş merkezi olmadığını düşünüyorum. Onun dışında yapılandırma güzel değil, ev yapıları güzel değil, yapılandırma düzeltilebilir, yol çalışmaları yapılabilir bence. Şehrimizi güzelleştirebiliriz diye düşünüyorum. Yıllardır burada yaşıyorum, doğma büyüme Burdurluyum ama çok küçük bir şehir. Ama küçüklüğünü göze alarak sanki çok büyük bir şehirmiş gibi, hiçbir şeye yetişilemiyormuş gibi davranılıyor. Daha çok yetişilmesini ya da daha çok ilgi gösterilmesini isterim açıkçası.
Tabii ki yani bir alışveriş merkezimiz yok. Yani bir alışveriş merkezi yapılsa daha iyi olur bizce.
Evet. Genelde bütün vatandaşlar bunu söylüyorlar.
Aynen, yani şimdi alışverişe ta Isparta'ya gidiyoruz. Onun yerine burada kendi memleketimizi kazansa daha iyi bence.
İşsizliğin önlenmesi için mutlaka sanayiye ağırlık vermek lazım. Fabrikalar olması lazım. Sanayimizi geliştirmek lazım.
İşsizlikten tabii ki.
Yani İş yerlerinin olmasını, işsizliğin ortadan kaldırılmasını istiyorsunuz.
tabii. tabii, Tabii.
Ya şimdi bir de açıkçası varsa gençlerimiz iş beğenmiyor. Yani iş arayan çok.
Asgari ücret de arttı. İş arayan arayan çok ama gençlerimiz iş beğenmiyor.
Vallahi çalışacak olan çalışıyor da.
He.
İşte öyle bir iş yerleri olsa tabii bence daha güzel olur.
Tabii iş sahası biraz daha genişlese daha iyi olur.
Burada da biraz sanayi eksiği var. Yani eğitimde biraz sıkıntılar var. <clears throat> Yani onların yani ele alınmasını istiyoruz yani.
Bizim Burdur Belediyesi iktidar neresiyse tam zıt parti olmuştur. Sadece iki dönem belediye başkanlığı hariç, Sabahattin Bey hariç. Onun haricinde hep CHP'den belediye başkanı seçildiği için iktidardan buraya İller Bankası'ndan çok az bir miktar yardım almakta. Dolayısıyla bu cezalandırılmakta Burdur aslında. Bizim göl gibi bir nimetimiz varken bunu değerlendiremedikleri için gölün hali ortada. Zaten ülke dünyanın genelinde bir susuzluk, kuraklık varken bir de yardım gelmemesi, bu konularda destek olmaması, altyapının eksikliğinden dolayı Burdur Gölümüz gitmekte. Bizim en büyük sorunumuz göl.
Siyasilerden beklentimiz çok aslında. Isparta ile rekabetin artırılmasını istiyorum mesela. Yani zamanında birçok oraya kaptırdığımız şeyler olduğunu biliyorum veya duyuyorum. Onların bir kısmının en azından buraya alınmasını istiyorum. İl genel olarak düşündüğümüzde. Tarımın desteklenmesini, hayvancılığın desteklenmesini istiyorum yani.
Kentsel dönüşüm ve büyük oranda buradaki otopark sorunu ve alışveriş merkezinin eksikliği, işte en büyüklerden kentsel dönüşüm de çok önemli gerçekten.
Çok doğru.
Şehrin güzelleştirilmesi, geliştirilmesi anlamında. Güzel projeler de vardı. Bundan önceki mesela aday adaylığı döneminde belediye başkanlığında
Tepe, Karahisar, Sinan Mahallesi'nin kentsel dönüşümü tabii.
oraların dönüşümle ilgili, sonra istasyonun, tren istasyonunun il dışına çıkarılması, şehir merkezinin dışına çıkarılması gibi buradan daha gelişmesi anlamında. Siz bu anlamda neler söylersiniz? Milletvekilinden halkımızın beklentilerine katkı sağlayacak veya kendi görüşleriniz.
Yani kentsel dönüşüm engellendi yani siyasi parti isim vermeyeyim ama yani bundan önceki dönem gelseydi yani kentsel dönüşüm şehrimize girseydi çok değişik bir şehir olacaktık.
Şehrin görüntüsü, manastır girişte mesela, evet.
Kesinlikle öyle yani. Hala daha öyle yani engelleniyor. Değişik şeyler yapılıyor yani. Bunlar yapılmaması lazım. Mesela su en büyük sorunumuz.
Evet, su zaten başlı başına bir sorun.
Tabii tabii.
Seçilecek olan milletvekilleri Burdur'un içme suyuyla ilgili köklü bir çözüm.
Kesinlikle öyle yani içme suyumuz zaman zaman
En azından bir ara Belkaya'dan bahsedildi. Yani sondajlarla bu iş uzun vadede yeterli değil yani.
her şey arıtma tesisimiz her şeyimiz yapıldı şu anda. Ama suyumuz yok.
Senir suyu bir türlü faaliyete geçemedi. Sorunlar yaşanıyor.
Geçen sene gündeme geldi.
Ya o da mahkemelik şu anda daha mahkemesi bitmediği için sıkıntılar var. Nedir son durum bilmiyorum.
Evet.
İnşallah Allah kolaylık versin. Seçilecek olan hangi partiden olursun 3 Burdur milletvekili parti değil artık Burdur milletvekili olacak. Burdur'un sorunlarına, efendim halkımızın dileklerine biz burada tercüman olmak istedik.
Kesinlikle.
Halkımızın röportajlarını sizlerle paylaştık. Seçilecek olan önümüzdeki efendim ayın 9'unda akşam açıklanıyor değil mi adaylar?
Evet.
Evet.
Adaylar belli oluyor.
Yüksek Seçim Kurulu'na sunulacak listeler.
Pazartesi gün bütün halk tarafından bilinecek zaten. Önümüzdeki günlerde milletvekili adaylarımızı da burada ağırlamak istiyoruz. Yapmak istediği çalışmalar, projelerle ilgili hem halkımıza milletvekili adaylarımızı tanıtmak hem de projelerini halkımıza paylaşmalarını sağlamak adına bütün milletvekili adaylarımızı parti gözetmeksizin Karaman'daki stüdyomuzda Batı Akdeniz Medya TV ve Salda TV'de yayınlanan programlarımıza Halil Er ile analiz programına bekliyoruz efendim. Şimdi gündemimiz artık yerele doğru gelsin diyoruz. Çok sıcak bir gündem. Burdur'da aday adayları ben tek tek ele alacağım sayın başkanlarıma. Zaten bu konuda benden çok çok daha deneyimli ve konuya hakimsiniz. İktidar Partisi AK Parti'de 2018 seçimlerinde Türkiye genelinde 7329 aday adaylık başvurusu olmuş. Bu seçimlerde 6025 adaylık başvurusu var. Bir 1300 civarında bir düşüş var AK Parti'ye müracaat anlamında.